Misafirlerimizle kuş istişaresi yapıyoruz şu an içerisinde gördüğünüz gibi. En güzel yanı da zaten kuşçuluğun bu değil mi? Şöyle yayınımızı bir paylaşalım öncelik. Yayınımızı da paylaştık. Şöyle biraz daha paylaşım yapalım yayınımızı.
Önceden sarı saksıydım abla bu.
Allah'ım neydi günahım yar.
Abi Aksın masayı bu. Kuşun masası. İkinci yarı.
Orta hasarlar çıksa ya.
Kardeş bebeğim yurt dışı nasıl başladı?
Nasıl abi?
Maç yapıyoruz.
He.
Acayip zor. Elimizi vurdum yatırdım.
He abi.
Abi bir tane ondan sonra vura vura ağaca düştü. Düştü ya bunu sattım. Ya baktım ben böyle uğraşıyorum ya. Ne yapıyorsun lan sen?
Hı.
Kuşu yakalayacağım. Çekil. Çıktım ama oyunumu soktum.
He abi.
O diyor bana biraz verdiği götürdü. Gümüş kadar bir şey, bir şey. Afet bir şey. Kömür attım kömürden.
He abi.
Akşam oldu. Enişte ne aradı? Enişte dedim bir tane kuş tuttum.
He.
Bana dedim bir tane kuş verecek. Dişiyse erkek erkekse dişi. 8 9 yaşında. Nasıl bulan kuştu bu? Ben ne bileyim abi dedim, limona benziyor dedim.
He.
Çizgiler var kahverengi. Tamam yarın bakayım işte tamam dedim. Tam olarak içinden geçti. Telefonu kapattım. Canlı ayağımdan şu kadar yeşil gibi. Ben aradım. Tek kuş geçti. Ne yapıyorsun? Valla vura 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 düştü. Koştum. İpten çektim aldım. Bereket versin. İpten çektim aldım. Ondan sonra. Arabada götürdüm oraya. Abi bozdu.
Evet, yayına yeni gelenler hoş geldiniz.
Araba vurmadım. Attım içeri.
Nasılsınız? Yayınımız Ankara'dan. Biraz sonra yeni başlayan bir tane yavru açacağım siz değerli dostlarımıza ve bu akşam da yetiştirebilirsek YouTube'da ilk yayınımı yapmayı düşünüyorum.
Birden araç getirdim. Arabanın. Arabanın Tamam yarın bakarız dedim. Kömüre gidiyormuşlar.
Siz dostlarıma.
Çalmış.
Yok.
Yayını izleyenler beğeni yapsınlar, takip alsınlar bizleri.
Arabada gitmiş.
Bizden kuş alan arkadaşlar memnun kalır, emin olabilirsiniz.
Bulamadım.
Hı.
Yanına kömür yapıyoruz. Ondan bir görüyorum işte.
Kimler izliyor yayınımızı? Bir beğeni yapalım öncelikle.
Ulan bunlar oraya nereye girmiş herhalde.
İlginç şeyler. Abi Malatya, Derende ve Daram köylerinden selam söyler misin lütfen demiş.
Diye diye bir şey yok. Bak yemin yaptım soğuk.
Duydunuz arkadaşlar. Malatya, Derende ve Daram köylerine selamımız olsun.
Kardeş görüyorum kuşlar ta şurada kadar görmedim.
Kardeşim benim.
Ses geliyor.
Sen de yayınımızı bir paylaş.
Bunlar erkek.
Şöyle eş dost toparlansın yayınımıza.
Bir çıkar yok.
Beğeni yapalım yayın arkadaşlar.
Vallahi erkek aramış.
Çay koy da çek. Çay var mı Tuncay?
Dişi Onda da tam tersi.
<clears throat> Gerçi herhalde çay yoktur sıcak ya. Evet, hoş geldiniz. Yayınımıza yeni gelen dostlarımız.
Biraz sonra böyle tek de bir kuş atacağız. Beğeni ve paylaşım yapalım. Yetişirse bugün YouTube'da yayın yapmayı düşünüyorum. Beğeni yapalım, paylaşım yapalım. Uzun zaman sonrası geldik. Tekrar YouTube'a çok yoğun istek var. İlle YouTube'a gel. TikTok Keke Perçem yazarak takip alabilirsiniz. Yayınlar TikTok'tan oluyordu ama tabii ki bizim yerimiz her zaman YouTube. Dün Faruk abimizden fırça yedik dedi. YouTube'a geliyorsun hemen dedi. Değerli bir büyüğüm, sevdiğim bir abim. Yine bizi fırçaladı. Fırça yedik, geldik gene buraya. Hava biraz güneşli ve tek de bir yavru atacağım. Ne yapar ne eder bilmiyorum. Daha bir haftalık bir şey. Burası da benim yeni uçum alan, uçum yerim. Değerli arkadaşlar. Allah izin verirse bu sene biz de uçurmaya başladık. Normalde ben vakitlerden dolayı uçuramıyordum ama sağ olsun burada abim seyisini de yapıyor bazen. Benim olmadığım zaman o uçuruyor. Sizlerden ricam bir paylaşın, bir beğeni yapın ki YouTube ailesi bizim geldiğimizi bir görsün. Biraz sonra teke bir tane yavru kaldıracağız. Ne yaparlar, ne ederler izleyeceğiz. Onun için bir paylaşalım yayınımızı. Bir tane yavru atacağız arkadaşlar. Hava biraz güneşli ama olsun, ne yapar ne eder bilmiyoruz. Yayınımız şu an YouTube'da 10 kişiye yükseldi.
Şuralar amına koyayım.
Birer beğeni yapmanızı rica ediyorum.
Nereden geliyor? Lan
Kimler nereden katılıyor bizim yayınımızı, nereden izliyorsunuz? Saygıdeğer YouTube ailesi.
Ne sıkıysa yiyorsa da amına. Bakkalı yarın sıvası bir yanına bıraktı.
Ya.
Kocaman da öyle değil. Bilmediği yerden gidiyor.
Ya.
Vallahi yavru ne yapar ne eder bilmiyorum da arkadaşlar.
Ha o yavrular
Bugün ilk defa teke denemesini yapacağız. Bakalım kuşa falan dayanabilecek mi? Ne yapacak, ne edecek? Hep birlikte seyredelim. YouTube'da olmak ayrıcalıktır. Herkes YouTube yayıncısı olamaz. TikTok eline telefon alan tabii yayın açıyor. Ama burası öyle bir yer değil. Burası gerçek platform. Burada gerçekler, gerçek ustaların yer aldığı bir bölüm. Biliyorsunuz ki YouTube. Yıllardan beri bu işe emek veren bir kardeşiniz olarak yine geldik YouTube'a. Yayınımız sonradan izleyen abilerim, kardeşlerim takip alsınlar. YouTube yayınlar başlıyor. Belki yetişirse bu akşam yayında olabiliriz. Bilginiz olsun. Şöyle kuşlarımızı da bir göstertelim. Nasıl emekler verdiğimizi sizler de görün değerli canlar.
Gelsin gerisi maksimum.
Şöyle bir görün. Bakın yavrularımıza kadar kümesler şu şekilde. Dostlarımız bir görsünler. Girin bakayım size şöyle içeriye doğru yavaş yavaş. Bunlar da küçük eniklerimiz. Beğeni yaparsanız sevinirim. Paylaşım yapın. Beğeni yapın. Uçum kümesimiz de burada aynı zamanda. Şu şekilde hayvanlar bakın sıcaktan ağızlarını nasıl açıyorlar. Uçmadıkları halde arkadaşlar. Uçmadıkları halde sıcaktan hayvanlar ağızlarını nasıl açıyor. Bir yavru kaldıracağız biraz sonra.
O da zaten bir değer değil.
Şöyle öncelikle kuşlarımızı da tanıtalım dostlarımıza.
Biraz seni park edip de çalalım.
Taner Bey size zahmet olmazsa onları biraz sonra içeri koyabilir miyiz?
Zaten kapatacağım onları, onlar abi.
Onları hiç şey yapma. Dur bakayım şöyle bir görüntü reklamı yapacağız kardeşlerimize, YouTube ailemize.
Bunlar bayağı isimli.
Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi verdiğimiz emekleri sizler de yerimizi görün. Şu şekilde alanlarımızı görün. Yavrularımızı falan, kuşlarımızı falan şu şekilde görebilirsiniz. Bakın yeni uçuma hazır olacak yavrularımız. Şöyle tanıtımlarını yapalım. Şu şekilde elimizde gördüğünüz gibi emek verdiğimiz hayvanlar. Şöyle dostlarımız görsünler. Ben uçmam diyorlar. Maşallah.
Daha
<clears throat> Bir beğeni yapalım.
Zaten patlar hepsi arda arda tesadüf.
Hava bayağı bir sıcak. Abi aramayı aynı tesadüfe yapar gibi yapıyorsunuz ya. Arama bir yapmayalım. Bir arama yapmayalım arkadaşlar. Bozkirli yavruyu bir al ortaya abi. Şöyle ilk teke denemesini yapacağız arkadaşlar. Ne yapar ne eder bilmiyoruz şu an yavru. Şöyle bir bozkirli yavrumuz var. Bugün ilk teke uçacak canlar. Benim değneğim nerede benim? Değnek nerede? Abi. Hı? Vallahi arkadaşlar ne yapar ne eder hep birlikte seyredeceğiz şimdi. Bir kaldıralım Taner abi onu. Nasip ve kısmete ne yaparsa hep birlikte seyredeceğiz inşallah. Hop tersledi. Kaldır abi onu sana zahmet. Bu bol taklalı başlayacak herhalde abi.
Böyle iyi sıyırdı la.
Evet şöyle yavrumuzu verdik havaya. İlk teki uçuş denemesini siz değerli dostlarımızın huzurunda gerçekleştireceğiz.
Ama kuşlar yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor.
Ne yapar ne eder tamamen kısmet arkadaşlar. Takip etmeyenler yayını takip etsinler. Hayvanda biraz sıcak hava, aslında kaldırmak istemezdim ama yayın yapıyoruz. İnsanlar ister istemez sonradan izleyen dostlar da bir şeyler görmek ister diye düşündüm.
Şöyle biraz havada gördüğünüz gibi bir uçsun. Neler yapar, neler eder. Biraz sonra bakacağız. Fazla uçurmayacağım. Altına biraz sonra kuş açacağım. Birkaç hareketlerine bakacağız. Ona göre değerlendirmesini yapacağım bu hayvanın da. Bu işler anlatmayla olmuyor maalesef. Uçurmayla oluyor. Uçuramadığın zaman her şey boş. Anlattığın her şey boş abi. Verdik yavrumuzu havaya. Bakalım ne olacak, ne bitecek, seyir edeceğiz. Çok sıcak hayvan. Vallahi çok sıcak. Güzel de geziyor şu an. Dostlar, misafirlerimiz de var orada. <clears throat> İlk teke denemesini yapacağız. Bakalım ne yapar. Kuşa dayanabilir mi? Dayanamaz mı? Onları göreceğiz. Nasip, kısmet işi. Değerli arkadaşlar. Şu an bir şey yok. Yeni yeni 3-5-3-5 kendini şey yapıyor ama maşallah. Oradan bir aldı kendini. Aferin sana. İnşallah kamera çekmiştir onu. Beğeni yapalım. <clears throat> Emeğe saygı duyan dostlarımız, hoş geldiniz yayınımıza bu ara. Ben Ankara'dan Keke. YouTube yayınlarım başlıyor. Takip etmeyen arkadaşlarımız bizi takip etsinler. Yayını da birer tur paylaşırsanız sevinirim. Şu an kuşumuz da gördüğünüz gibi geziyor. Şu şekilde alanımız, pistimiz açık. Er meydanı bahanesiz. Bahanesiz uçuyor şu an yavrumuz havada. Emek veriyoruz. Bakın güneşin alnında her şeyi anlatmayla maalesef olmuyor. Uçurman gerekiyor. Uçurmadığın zaman bütün anlattığın her şey boş. Güneşin altında kapkara olduk. Zaten biraz esmerdim ama daha çok esmer olduk. Bakacağız biraz sonra. <clears throat> İlk teke denemesini yapıyorum arkadaşlar. Hep sizin huzurunuzda bunlar. YouTube'a tekrardan girişimizi yaptık. İzleyin. Oo, kaçırdım. Vallahi kaçırdım, yakalayamadım. Çok güzel tabanla girdi ama kaçırdık arkadaşlar.
Tüh. Girişini kaçırdık canlar. Çok güzel giriş yaptı ama kaçırdık. Altına kuş açmadan gördüğünüz gibi ilk teke uçuşu şu an için daha kuşa dayanamayacağını gösterdi. Şu an için ben kuşa dayanamam dedi. Bize o ışığı verdi. Biraz daha bu şekilde uçup devam ettirmeye devam edeceğiz. Zaten biraz da sıcak var havada. Bahanesi yok. Sizler ne görüyorsanız bizler de onu görüyoruz. Şöyle yavrunun <clears throat> ağzına bir bakın hayvanın. Şöyle ağzına bir bakın abi, bayağı bir sıcak var. Bakın şu şekilde kuşumuza hayvan taneriye yapışıyor. Sıcak arkadaşlar, sıcak hayvan. Hayvana da suç bulmuyorum. Şu kuşa bir bakar mısınız, ağzını kuş gibi nasıl açıyor? Daha yavrumuz gördüğünüz gibi.
Yani bir şey demiyorum.
Bunları sokalım abi yerine. Gel yavrum, gir içeri. Taner Bey, öbür tarafı açarsanız açın, yayılsın hayvanlar. Şurayı.
He?
Yaymak isterseniz orayı açın.
Var mı oradan kaldıracağın yavru yok mu?
He?
Ya sen
Ya da at yavru uçurmak, birkaç tane uçmamış yavru varsa yeni yeni taklaya dönen.
değil de sen gideceğim diyor. Ben de edeceğim aşağı.
Şey yapalım şimdi, ben çekime gideceğim. Bir yerde video çekimi var. Orada bir uçan kuş var. Onu videolayacağım. En azından kendi yavrularımızdan da böyle havaya vererek de böyle en azından eş dost görsün. Yeni yeni uçum alan hayvanlarımızı. Daha taklayı tam daha yeni yeni dönüyor arkadaşlar. Bir 10 gün 15 gün sonrasında da inşallah geliştirirler kendilerini. O şekilde izletmeye çalışırız sizlere. Şöyle bir Arap yavru, şöyle bir dumanlı yavru. Çok sıcak, çok hayvanlarda bahane bulmuyorum gerçekten. Şu an bu sıcakta bizim yani uçurmamız bile hata ama mecbur uçurmak zorundayız.
Çok sıcak ya, bunlar fazla izlemek de şöyle bir turlasın yeter. Bugün işimiz var.
Bizim boz yavru vardı, o ne oldu?
O ölüyor içeride. Gözümüzle yediniz.
Yavruları da şöyle dostlarımıza kaldıralım. Bir uçuma şöyle dönsünler. Bunlar da kendilerini geliştirdiklerinde hep beraber seyrederiz inşallah.
He?
Arabını oynayan da iyi oynuyor.
Eski Araplar oynuyor.
Neyler abi?
Eski eski.
Çok sıcak, hayvanların uçası yok arkadaşlar.
Araplar eski oynamayanı da amına koyayım.
Ben bu ama takla çeviriyorum gördünüz mü işte kadar. Ben hiç görmedim amına koyayım. Kuşu bir bakıyorum, tepemde bir bakıyorum yok amına.
Oo, onlar da şey oluyor. Elleme değilsin de çok abartsızca havale geçeceğim diye korkuyorum. Ne yapsın?
Çok sıcak abi, hayvanlara bahane bulmak.
Vallahi havale geçeceğim diye korkuyorum. Ya o kadar daraldım ki. Kuşa ne diyeyim?
Sıcak sıcak.
Bir bak hele ağzına hayvan. Ne gölge veriyor ağzına.
O boyuna yatıyor ya.
Vallahi bir sıcak.
Benimki deliriyor ya. Aşağı bir oraya vuruyor kendine, bir buraya vuruyor amına koyayım. Avradım. Suladım. 2 saat sesini kesti, 2 saat sonra yine başladı amına koyayım. Bir geri geleyim de bırakayım onu amına koyayım.
Abi atı da var.
Değil mi?
Atı.
Onun değil.
Onu da buraya getirsin abi.
Onun değil.
Onun değil la, o atın sahibi ata binemiyor la.
Valla.
Niye?
Yok binemiyormuş.
Niye yok abi?
O şeyi diyorum işte, Murat'ı diyor. Murat mı?
Yok.
Yok.
Niye yok? Sakin değil.
Şu şekilde yavrularımız da birer ikişer tur döndüler.
Yok ben binemiyorum dedi.
Sakin. Sakin.
Sıcak olduğu için yükleme yapmıyoruz kuşlarımıza.
Yok ben bilmiyorum dedi. Niye yok?
At kim
Sakin.
O zayıf adam değil.
Dediğimiz gibi takip edelim değerli arkadaşlar. YouTube yayınlarım başlıyor. Belki bu akşam yayınımız daha iyi olabilir.
Murat abi. Kalıplı adam.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yayınımızı sonradan izleyen dostlarımız hem yayını paylaşsın hem beğeni yapsın hem de takip almayanlar bizi takip alıp abone olsunlar.
At kimin dedim, at kimin dedim, ben binemiyorum dedi.
Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanetsiniz.
Soğudu. Soğudu.